Evet arkadaşlar merhaba. Tatilden anlamayan adamlar ya da hadi gidelim de diyebilirsiniz. Neredeyiz?
Saklıkent'teyiz.
Saklıkent'teyiz. Evet, Saklıkent'e buyurun. Böyle çok güzel.
Karşıda da kanyon var.
Kanyonu da göstereceğiz birazdan. Garson şöyle. Garson diyecektim az kalsın. Evet. Çok güzel. Sular akıyor işte. Millet buradan biniyor toplara, can simitlerine aşağı kadar gidiyor tekrar. Fiyatını bilmiyoruz.
Öğreneceğiz ama.
Öğreneceğiz, söyleyeceğiz size de. Ama fazla insan yok. Turist yok yani. Havada bayağı sıcak. Havada sıcak yani bayağı. Burası Kaş'tan çok uzak değil. Kaş'tan ne kadar uzak burası? Aşağı yukarı.
Burası yaklaşık bir saatlik bir yol var ya buranın.
Bir saat bile sürmez normalde.
Bir buçuk saatlik bir yolu var.
Evet. 1,5 saatte gelirsiniz. Zaten yollar da boş. Geze geze dolaş dolaşa gelirsiniz arkadaşlar. Buyurun şöyle çevreyi de göstereyim biraz. Evet. Çevre burada. Hiç de fazla insan yok gördüğünüz gibi. Bomboş diye bomboş desek yeridir. Memocan burada. Bacı da burada. Evet.
Burası çok kalabalık olmuş.
Şimdi içeriye gireceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buradan bilet alıyoruz herhalde.
Evet.
9 lira olmuş abi.
Kanyon girişi buradan. Giriş yapalım. Tekrar bağlanacağız.